KUTSAL BAKİRE MERYEM'İN LEKESİZ KALBİNE ADANMA. Ben diyerek isminizi söyleyin. Senin himayene ve senin rehberliğine kendimi teslim ediyorum anne. Bu dünyanın karanlığında tek başıma yürümek istemiyorum. Ellerim boş ama şefaatine umut eden ve sevgiyle dolu kalbimle sana geldim ilahi sevginin annesi. Çağrılarına kayıtsız kalmamak için, insanlığa kayıtsız kalmamak için bana senin sevginin aynısı ile kutsal üçlü birliği sevmeyi öğret. Zihnimi, düşüncemi, bilincimi ve bilinçsizliğimi, kalbimi, arzularımı, beklentilerimi al ve oğlunun sözünün kurak araziye düşmemesi için yaptığın gibi benim varlığımı da üçlü birliğin iradesiyle birleştir. Anne, bu karanlık zamanlarda kanayan ve hor görülen Mesih'in mistik bedeni olan kilise ile birleşerek insanlar ve halklar arasındaki anlaşmazlığın senin anne sevgin vasıtasıyla yok edilmesi için sana yalvarıyorum. Bugün doğduğum andan itibaren tüm hayatımı resmi olarak sana adıyorum Kutsal Anne. Özgürlüğümü tamamen kullanarak şeytanı ve onun entrikalarını reddediyorum ve kendimi senin lekesiz kalbine teslim ediyorum. Bu andan itibaren ve ölüm saatime kadar elimden tut. Beni ilahi oğluna takdim et. İyiliğin annesi, bu adanmanın her insanın kalbinde sonsuz kere tekrarlanması için meleklerin elleriyle her kalbe taşınmasına izin ver. Amin. Kutsal Annemizin koruması bizlerle birlikte olsun. Bu ahir zamanda onun elinden tutmayı öğrenelim. Amin.